Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriye daha başlıyoruz arkadaşlar. Bu aralar yeni serilerimiz gelmeye devam edecek. Bugün kasisli tırmanma yoluna geldik bugün arkadaşlar. Yeni bir seri, yeni bir parkur. Umarım beğenirsiniz. Kasisli bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi tırmanma yolumuz var. Buraya tırmanmak gerçekten çok zor olacak. Ve bugün ise panelvanlarla minivanları karşılaştıracağız. dört tane panelvan, dört tane de minivanımız var. Panelvancı mısınız, minivancı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni seride bugün kasisli tırmanma yoluna getirdim arabalarımızı. Burada Toyota'nın Sienna modelini görüyorsunuz minivan sınıfında. Burada Ford Galaxy var. Hemen burada Opel Zafira'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi duruyor bu arada. Hemen burada Citroen C dört Picasso. dört tane minivanımız var arkadaşlar. Bakın dört minivan. Güzel duruyorlar. Gerçekten iyiler. Burada Fiat Ducato'yu görüyorsunuz. Baldi kullanacak Ducato'yu. Büyük bir panel var. Hemen yanında Peugeot Boxer var. Devam ediyoruz. Renault Master bizlerle olacak. Yeni bir araç ve burada ise Citroen Jumper bizlerle. Çok güzel duruyor bugün. Umarım yeni seride kasisli tırmanma yolunu başarılı bir şekilde bitirirler. Parkur efsane gözüküyor yalnız. Hadi isterseniz ilk olarak Baldi ile başlayalım. Panelvanımız Fiat Ducato karşınızda. Fena bir parkur, yepyeni bir seri. Bu aralar yeni serilerin geleceğini zaten söylemiştim arkadaşlar. Daha da yeni seriler gelecek, yeni parkurlar gelecek. Farklı farklı içerikler gelmeye devam edecek. Şu an için Baldi'yi bir izleyelim. Gerçekten zorlu bir yol. Kasisli olması, dik bir tırmanma yolu olması arabaları zorlayacak ve Allah abi kasisleri görüyorsunuz. Büyük kasis bayağı yani. Bayağı bir büyük kasis. Gerçekten zor olacak ama Fiat Ducato diyoruz. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde tırmanma yapıyor. Bakın, bravo. Gerçekten bravo. Bayağı bir rahat çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama tabii daha dikkatli olması lazım. Biraz daha, biraz daha hızlı çıkarsa tabii parkuru hızlı bir şekilde bitirmiş olacak. Fiat Ducato şu an için performansına devam ediyor. Bakalım göreceğiz abi. Şu gidişler efsane yalnız. Gerçekten efsane. Mükemmel çıkıyor. Gerçekten mükemmel çıkıyor. Yani Baldi her zamanki gibi performansını iyi gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bravo diyoruz ya. Vallahi bravo. Ducato gücü gerçekten güzeldi Fiat Ducato bugün Çok rahat bir şekilde kasisli tırmanma yolunu başarılı bir şekilde bitirdi. Panelvanımız çok iyiydi. Panelvancılar hadi iyisiniz bakalım. Şimdi bir minivan izleyelim. Minivanlarımızdan Opel Zafira bizlerle flash kullanacak bu arabamızı. Opel Zafira da gerçekten minivan sınıfında, aile arabası sınıfındaki iyi arabalardan bir tanesi arkadaşlar. Opel Zafiracılar. Başlıyor muyuz? Ve başlıyoruz. Allah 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 abi. Biraz zorlandı bakın. Yerde lastik izleri çıkıyor. Biraz zorlanıyor, farkında mısınız bilmiyorum ama Zafira ne oluyor? Abi çıkarsın burayı. Çıkarsın. Biraz zorlanıyor. Bakalım devamında nasıl olacak? Zafiracılar mükemmelsin Zafira. Yalnız tabi birazcık zorlandığını hissedebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Lastikler patinaj yapıyor. Yerde lastik izleri falan çıkıyor. Bu da tabi zorlandığını gösteriyor. Şu an İlk başlardaki gibi zorluk yapmıyor farkındaysanız. Biraz da hızlandığı için rahat bir şekilde abi. Zafira'ya giriyorsunuz. Rahat bir şekilde gitmeye başladı. Tabi güveniyorum arkadaşlar. Zafira ve Flash'a güveniyoruz. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi rahat bir performansla Opel Zafira diyoruz. Ve parkurun sonuna geldik. Çok güzeldi gerçekten. Gerçekten çok başarılıydı. Ducato'dan sonra Zafira'da kasisli tırmanma yolunu çıktı arkadaşlar. Şimdi bir panelvan zamanı. Peugeot Boxer bizlerle. Yine çok sevilen bir panelvan olduğunu söylemeliyim sizlere arkadaşlar. Peugeot'un Boxer modeli. Gördüğünüz gibi arabamızın içi tabii ki yok. <laughs> Öyle görüyorsunuz. Sevilen panelvanlardan tabii bu da. Aman dur Batman kenara geç, korkacaksın şimdi. Yine korktu. Evet arkadaşlar, Boxer'cılar şimdi yeni seride kasisli tırmanma yolunda. Allah, kalıyor muyuz? Aman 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 çok zorlanıyor. Vallahi çok zorlanıyor. Bak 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 görüyor musunuz? Abi zorlanıyor ya. Vallahi bak ilk çıkışlar çok zorlu. Bu kasislerin olması çok zorlayıcı arkadaşlar parkuru ve çok büyük kasisler. Farkındaysanız öyle küçük kasis de değil, büyük kasisler gerçekten. Hem kasis hem tırmanmak hiç kolay değil. Peugeot Boxer biraz toparladı gibi gözüküyor. Yani demin biraz daha zorlanıyordu ama şimdi biraz daha sanki böyle toparlıyor gibi arkadaşlar. Gerçekten toparlıyor gibi ama ben Peugeot Boxer'ın bugün burayı tırmanacağına inanıyorum arkadaşlar. Yani bence rahat çıkacak. Bana kalırsa öyle ama tabii bir görmemiz lazım. Şu anda Peugeot Boxer gücü diyoruz. Abi çıkarsın çıkarsın, biraz kaldı biraz kaldı. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Görüyorsunuz abi. Gayet başarılı, gayet iyi ve tamamdır. Panelvan gücü diyoruz. Fiat Ducato'dan sonra Peugeot Boxer'da bugün yeni seride kasisli tırmanma yolunda başarılı oldu. Ama daha bitmedi arkadaşlar. Bir sürü arabamız var. Şimdi bir minivan izleyeceğiz. Minivanımız Ford Galaxy arkadaşlar.
Yine sevilen şeylerde minivanlardan bir tanesi. Güzel bir araba. Aynı zamanda aile arabası biliyorsunuz arkadaşlar. Minivanların çoğu öyle kullanılıyor. Bakalım. Allah, çık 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 çık. Abi vay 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 vay, gidişe bakın. Mükemmel başladı arkadaşlar. Zorlanma sıfır Ford Galaxy'de, onu söyleyeyim. Yani hiç zorlanmıyor. Bak rahat bir şekilde çıkıyor. Görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek var mı? Abi görüyorsunuz, performans müthiş. Şu an gördüğünüz gibi kasisli tırmanma yolunda minivanımız Ford Galaxy çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Anlatmaya gerek yok. İyi bir şekilde çıkıyor. Performansı yüksek bir şekilde çıkıyor. Ve muhtemelen de parkuru bitirecek arkadaşlar. Ford Galaxy her zamanki gibi çok iyi ve şu anda devam ediyor performansına. Kasisli tırmanma yolunda çok çok iyi diyebilirim sizlere. Ve bakıyoruz ve artık parkur bitti. Çok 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 başarılı. Gerçekten çok güzeldi. Fiat Ducato, Opel Zafira, Peugeot Boxer ve Ford Galaxy. Hadi şimdi bir panel van izleyelim. Karşınızda Recep abinin arabası Citroen Jumper var. Evet, çok seviliyor bu panel vanımızda. Bunun yakın zamanda normal büyük hali gelecek arkadaşlar. Bu biraz küçük biliyorsunuz. Ee, normal şu işte Master gibi tiplileri var. Yani Master'ın görüntüsünde olan büyük hali demek istiyorum. İşte Ducato gibi büyük şekli var bunların. Onunu getireceğim sizlere yakın zaman içerisinde. Ama şu an için buna biraz daha devam edeceğiz. Citroen Jumper'cılar. Biraz zorlanıyor muyuz? Abi Recep abi hızlan biraz. Ama yani şu an gördüğüm şu çıkar. Ama birazcık zorlanıyor sanki. Yani hafiften zorlanıyor gibi gözüküyor. Ama Recep abi hiç merak etmeyin, bu işin üstesinden gelecektir. Citroen Jumper çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Çok iyi gidiyor. Bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir tırmanışımız var. Hem kasis hem tırmanmak hem de dik bir yolda gerçekten bu performansı arabaların göstermesi çok şaşırttı beni. Yani minivanlarda, panelvanlarda görüyorsunuz abi çok rahat çıkıyor yani. Daha ne olsun? Gerçekten daha ne olsun arkadaşlar. Başarılı bir performans, çok iyi bir performans ve artık Citroen Jumper sizlerle. Başarılı. <laughs> Hadi bakalım. üç panel van, iki minivan şu ana kadar yeni serimizde kasisli tırmanma yolunda başarılı oldu. Hazırsanız yeni bir minivan izleyelim. Karşınızda Citroen'in C dört Picasso modeli var arkadaşlar. Normal C dörtten biraz daha farklı diye e, biliyorum bunu. Biraz daha yüksek, biraz daha e, minivan sınıfında hali. C dört herhalde böyle olmuyor. Hatchback oluyor herhalde, tam emin değilim ama yani bu biraz daha farklı. Neyse, hadi bakalım Citroen'ciler. C dört Picasso izleme zamanı. Oho, bu nedir böyle? Rahat bir çıkış, güzel bir tırmanma gördüğünüz gibi iyi gidiyor. Vay vay vay. Nasıl ama? <laughs> Gerçekten güzel gidiyor. Baksanız abi, Yani zorlanma çok az arkadaşlar. İyi bir şekilde çıkıyor. Yani kasisli tırmanma yolunu rahat bir başarı, rahat bir performansla şu an Demir Adam sürdürüyor. Bakın abi. Gerek var mı anlatmaya? Tabii ki yok arkadaşlar. Mükemmel bir performans. Citroen C dört Picasso gördüğünüz gibi çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Görüyorsunuz abi, çok güzel gidiyor. Abi başarır ya. C dört Picasso yapar bu işi ve tabii ki yapar. Çok iyi bir performans daha geldi. üç minivan, üç panel van bugün yeni seride başarılı oldu. Ama daha birer araba daha kaldı. Şimdi bir panel van izleyelim. Şimdi Superman'in iki bin on dokuz model Renault Master'ı bizlerle. Çok güzel bir panel vanlarımızdan bir tanesi arkadaşlar. İç tasarımını görüyorsunuz. Gayet yeterli arkadaşlar. Genelde böyle panelvan arabaların içini yapmıyorlar arkadaşlar. Yani yakında bir panelvanımız gelecek mesela, çok istenen. Onun da içi olmayacak maalesef. Yok çünkü yani yok. Yani modeli yapan adamlar bile içini çizmiyorlar modelin. O yüzden mecburen ben de çizmeyi bilmediğim için yani onu getirmemiz mümkün olmayacak. Yine içsiz bir yeni bir panelvan gelecek yakın zamanda. Ticari gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim, şu an hazırlanan bir tane ticarimiz var. iki bin yirmi iki model sevilen ticarilerden, istenen ticarilerden bir tanesi bu arada. Bakalım gördüğünüzde beğenecek misiniz? Ayrıntılı testini yapacağım geldiğinde. Şu an için Renault Master tüm iyi gücünü, yani daha doğrusu tüm performansını kullanıyor. E tabii ki abi bitirecek Renault Master gücü ya. Baksanıza. Tırmanması çok güzel. Kasisli tırmanma yolu bugün gerçekten mükemmeldi. Umarım sizler de yeni seriyi beğenirsiniz ve şöyle bir güzel performanslar başka arabalarla da izleriz arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi oh, mükemmel. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. dört panelvanın dördü de bugün yeni seride başarılı oldu. üç tane de minivan bitirdi. Son minivanı izleyelim. E sizler de bu arada favori arabanızı zaten yazdınız artık, takipçilerimiz biliyor yani, öncesinde yazıyor. Daha sonra kontrol ediyor bitirmiş mi diye. Şimdi Toyota Sienna var. iki bin yirmi bir model, iki bin yirmi iki model güzel bir araç arkadaşlar. Minivan sınıfından, hatta aile arabası aynı zamanda, büyük ve geniş bir araba farkındaysanız. Bakalım göreceğiz. Allah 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 Allah, yavaş mı gidiyoruz? Sienna ne yapıyorsun? Sienna hızlan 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 hızlan. Biraz daha hızlanırsa iyi olacak. Abi bak, lastik izleri çıkıyorsa biliyorsunuz ki ne oluyor? Patinaj çekiyor, zorlanıyor demektir arkadaşlar. Biraz fazla lastik izi çıkıyor. Aman abi, aman abi, aman abi, devam, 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 devam. Ne oluyor? Ne oluyor Sienna? Kalıyor muyuz? Abi biraz zorlanmaya başladı sanki. Bana mı öyle geliyor?
İyi, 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 sıkıntı yok. Biraz zorlanıyor, korkmaya başladım ha. Kalacak malacak sandım. Baksana lastik izlerine yerdeki. Bayağı bir lastik izi çıkarıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu bir problem. Yani böyle devam ederse ileride sıkıntı olabilir. Yukarıları çıkamayabilir. Ama ben yine de güveniyorum Toyota Sienna'ya. Sağ tarafa geçti. Biraz da değişiklik olsun. <laughs> Hadi bakalım. Oo, güzel, hızlandı, hızlandı, hızlandı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çıkarız abi. Son üç bölge. Son üç bölge. Buraya da geçtik. Gayet iyi. Burayı da geçtik. Devam, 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 devam. Ve tamamdır. <laughs> Yavaş ol bakalım. Mükemmelsin. Bugün panel vanlardan, mini vanlarda, kasisli tırmanma yolunda çok başarılıydı arkadaşlar. Gerçekten performanslarını çok beğendim. Daha ne diyebilirim ki? Hepsi çok güzeldi. Çok başarılıydı. Gördüğünüz gibi dört panel van, dört minivan yeni seriyle çok başarılı oldular. Umarım videomuzu ve yeni serimizi, parkurumuzu beğenmişsinizdir. Yeni seriler ve içerikler, yeni araçlar, yeni modlar her zamanki gibi gelmeye devam edecek. Bak parkuru gösteriyor Batman. Abi gör, baksanıza. Çok güzel duruyor ya. Yeni bölgelerde de bu seri, ya bu parkur farklı parkur olarak da gelecek arkadaşlar. Sadece buraya gelmeyeceğiz. Değişeceğiz zamanda. Evet, şimdilik bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.